Koş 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 koş. Abi, Chatuchak Market iki yüz baht. Ana ilk defa evet dediler Yücel.
Ya nasıl ikna oldun abi sen ya?
Hayret. <laughs> Hadi bir. Tayland'ın en büyük pazarına gidiyoruz. Daha doğrusu Bangkok'un Chatuchak pazarı adı. Şu an tık tıktayız. Bakalım dedikleri kadar büyük müymüş? Ee, olabildiğince size pazarın her bir detayını göstermeye çalışacağım.
Ya.
Var ya, bir viraja giriyor. Fren miren yok.
Abi,
Gaz kesmez.
hay, annelerimizin dualarıyla ya, hayattayız. Annem
Ama çok pahalanmış Tayland arkadaşlar ya.
Annem oğlum oralarda dikkat et. Kim sana bakacak? Yemekleri nasıl yiyeceksin? Oranın yemekleri güzel midir? Kahvaltı var mıdır diye.
Daha gele, geleli bir gün oldu, Yücel aç kaldı. Ne peynir var ne zeytin, kahvaltıda en büyük sıkıntı.
Ben ben biz ben bize
Ailenizin YouTuber'ı, blogger'ı artık ne derseniz deyin. Sizi bugün nereye getirdi? Chatuchak Weekend Market, yani hafta sonu pazarına geldik Bangkok'taki. Buraya hafta sonu sadece açıldığı için iki yüz üç yüz bin kişi geliyor ve yaklaşık sekiz ila on bin tane dükkan var. Şimdi biz bu pazara geldik. Neler var neler yok size onları göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda fiyatlardan da bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şimdi önce bilgi vereyim bu pazarla ilgili. Bu pazarda böyle sectionlar yapmışlar. Yani işte yemek ayrı, kıyafet ayrı, hediyelik eşyalar ayrı, bir sürü section yapmışlar. Şimdi biz rastgele ikinci section'dan girdik. Burada daha çok böyle kıyafetler falan vardı, böyle küçük küçük dükkanlar. Asıl benim merak ettiğim yemekler falan tar kısmı. Çünkü böyle akrepler, hamam böcekleri falan. Yücel çünkü sürekli...
Bir de oralar çok sıcak olacak muhtemelen. Yemek yemek pişiriliyor.
Evet ya. Ya şu an aylardan Ocak ama pişiyoruz.
İnanılmaz sıcak bir alan.
Gerçi muson zamanı olmadığı için o pis hava yok ama. Aa başladı bak.
Aha, doğru bölüme mi geçti?
Hoppa. Bakın karidesler. Yavaş yavaş balıklara doğru geldik. Bir de biliyorsunuz ben Fethiye'liyim. Balık konusunda var ya, bu ülkedeyi seviyorum ama yağları çok farklı. Palmiye yağ kullanıyorlar arkadaşlar. Palmiye yağ kullandıkları için de tadı bize çok yatkın değil. En azından bu bölüm güzel kokuyor.
Sabun, sabun var burada.
So ha, burası kıyafetmiş. Ha hadi kıyafetleri göstereyim size ya, dur. Kıyafet fiyatlarından bahsedelim. Bekleyin, göstereceğim şimdi. Güzel, fark ettin mi? Hiçbir şeyin üstünde etiket yok arkadaşlar. Bakın.
Hmm.
Hiçbirinde etiket yok. Neden? Çünkü Tayland'da da pazarlık sünnet.
Pazarlık. Pazarlık sünnet abi.
<laughs> Burada da öyleymiş. Direkt girip mesela böyle kıyafetlerin pazarlığını yapıyorsunuz. Şimdi ben örnek bir tane yapacağım size. Bir de şu kıyafet çok rahat oluyor. Şalvar gibi böyle. E, efil efil geziyorsunuz bak.
<laughs> Abi pardon.
Şimdi dört yüz mesela buna dört yüz elli dedi, dört yüze düşüyor en fazla. O gösterdiğim uzun kıyafetler var ya, dört yüz baht yani on üç dolar falan. E biraz daha discount yap ya. üç yüz yap bak, kameraya çekiyoruz o kadar. Ha?
üç yüz. Ya yap hadi, yine hep geleceğiz biz. <laughs> We will come all the time back.
Okey abla.
You cannot. We'll walk around them. Thank you. dört yüzden aşağı düşmüyor. dört yani bir dolar şu an otuz bir baht. Abi eskiden otuz beş bahttı ve bizim T L'de bir dolar üç lira falandı. Şu an T L şu an Ocak iki bin on sekiz itibariyle beş buçuk lira. Para harcayamıyorum. İnanılmaz pahalanmış. İki katı gibi düşünün artık ya. Son yıllarda o kadar çok Türk ve Arap milleti buraya geldi ki Tayland'a. Her yerde döner satıyorlar. Her yerde. Ama döneri de böyle kebap diye satıyorlar. Fiyatı da yaklaşık iki buçuk dolar.
<laughs> Tadı da değişik ama.
Tadı da değişik yani. Aç kalırsanız yiyebilirsiniz hani. Mesela pazarın içerisinde balık falan yiyebileceğiniz yerler var. Göstereyim bak şöyle. Buradan balığı alıyorsun. Şurada pişiriyorlar. Arka tarafta da yiyorsunuz. Hijyen aramayın. Baştan söyleyeyim ama lezzetli oluyor genelde. Tayland'da bence en yaygın ulaşım ağı arkamda gördüğünüz üzere motorlar. Koca bir motor otoparkı var şu an burada. Eğer motor sürmeyi biliyorsanız günlük beş on dolara motor kiralarsınız. Adalarda falan daha ucuz ama Bangkok'ta biraz pahalıydı. Ama ben Bangkok'ta tavsiye etmem iyi şoför değilseniz. Burada tropik meyveler görüyorsunuz. Mesela bu guava bayağı lezzetli olur. Gel şurada karpuz varmış. Karpuz da çok tüketiyorlar. Mango şu. Genelde de fiyatları bir buçuk dolara denk geliyor. elli baht falan. Şimdi böyle meyve reyonu gibi bir bölümü gibi bir yere geldik. Mesela böyle kurutulmuş meyveler yapmışlar. Is it dry? Böyle paketlerde satıyorlar. Mesela bu muz. yüz bahtmış bunun fiyatı. Evet. It's so sweet. Abi çok büyük ya, çok büyük. Bir sürü şey var. Bitmez yani burada. sekiz bin tane dükkan varmış ya. sekiz bin. Ve sadece hafta sonu açık. Mesela kadınlar için söyleyeyim. Mesela onlar çok sevecektir böyle alışverişi. Böyle el yapımı çantalar var. Yeah, what is the last price? Discount, discount. five hundred. <laughs> Yapamazdım.
K D V bizden.
seven hundred. Yani yedi yüz elli idi, en fazla yedi yüze düşerim diyor böyle. El yapımı çantalar var mesela. O da yirmi beş dolar. Oğlum yirmi beş dolar yapıyor Yücel.
yirmi beş dolar para yapıyor. Almayın. Pahalı. Hiç ben el yapımı da olduğunu düşünmüyorum. Fabrikasyon olabilir. Pek el yapımına benzemiyor çünkü. Bak kadınlar buraya girse var ya üç gün çıkmaz yemin ederim. Her şey size göre. Tayland'ın en yaygın dini Budizm. Halkın birçoğu Budist bu ülkede. Yani inandıkları bir işte tanrıları var, Buda ve onun farklı şekildeki şeyler, heykellerini yapmışlar. Ülkenin her yerinde bunu görebiliyorsun. İşte böyle mesela şeye geçti, dua ederkenki hali. Ne bileyim başka ne vardı şuralarda. Gerçi burada daha çok e, gözlerini kapatmış halini koymuşlar. Böyle arkada. Tabii burada bir sürü Bangkok'ta özellikle şey de var. Tapınaklar da var. İşte yatan Buda var mesela. Çok meşhur. E, altından kaç tonluk böyle heykellerin yapıldığı o Grand Palace'ın olduğu yer var. E, oraları size göstermiyorum. Önceki bölümlerde gösterdiğim için. E, blogda da okuyabilirsiniz bir hayalin peşinde nokta com'da. Orada da uzun uzun anlattık. E, bu arada meditasyon yaparkenki haliydi. Türkçesi aklıma gelmediği için söylemedim. E, böyle bir kültür var. Ve herkesin aslında e, küçüklükten beri ülkede bir eğitim sistemi var aile tarafından verilen. O da mutlu olmak yani. Onların e, inandıkları inanç sistemindeki en önemli şey mutlu olmak. Hep böyle sükunet hakim. O yüzden de hep böyle kibar bir şekilde davranmaya çalışırlar. Naziktirler. Ama son zamanlarda benim gördüğüm son iki yıldır özellikle Bangkok'ta işleri güçleri para olmuş çok da büyük bir kitle var. Ama özellikle kuzeye çıkarsanız Chiang Mai, Pai gibi yerlere, Chiang Rai gibi, ben oralarda gezmiştim. Onu da blogda anlattım. Ee, oralarda daha böyle kültürü görebilirsiniz. Bangkok artık tam bir ticaret merkezi olmuş. İşleri güçleri para olmuş yani. Hava çok sıcak olduğundan dolayı mesela böyle meyve suyu aldım. kırk baht. Tadına bakıyorum, mango bu. Bildiğiniz mango. Fena değil tadı ama ben karpuz suyunu tercih ederim. Yani ben mangoyu falan sevmedim mesela çok fazla. Bilin bakalım bugünkü menümüzde ne var? Ta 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 ta. Tavuk bacağı. Is this chicken leg? Ayağı, tam ayak. Vallahi ayağı, bunu yiyorlar. Kızartmışlar, tavuk bacağı yiyorlar. Is it fried? Is it fried?
Bunu böyle
Or boiled? Sen you, sen you eat this? Ya,
No no.
yemiyor musun? Ben de yemiyorum diyor. Abi bu yenir mi ama ya?
Kim yiyor bunları peki?
He?
Kim yiyor bunları?
Turist, turist eat. İngilizce hiç bilmiyorlar ki. How much is this? How much is this?
Uh, three leg ten baht.
üç ayak on bahtmış. Yani dokuz ayak bir dolar falan. Aa, bunu yiyorlar.
Ayaklar onların, dolar bizim olsun.
Kapın kap.
<clears throat> Bu arada az önce hani tavuk bacağını gösterdim ya, sadece bunu yiyor gibi düşünmeyin. Yedikleri yemeklerin gördüğüm kadarıyla yüzde doksanı noodle ve deniz mahsullü. Yengeç, kalamar, ahtapot, e, karides, bunları yemeye bayılıyorlar. E, bütün neredeyse noodle'ların da eriştelerinde içerisinde bu oluyor. E, hatta çorbaları var, tom yum. Onu çok ben de çok severim ama çok biraz acı olur, baharatlıdır. Ama onda da mesela deniz mahsulü var. E, ama genel olarak şey, e, yemekleri bize çok yakın değil. Bunu baştan söyleyeyim. Zaten kullandıkları yağ da palmiye yağı yani. Mesela geldiniz böyle lokal bir kıyafet giymek istiyorsunuz. Şöyle mesela gömlekler falan var. Bunun fiyatı üç yüz doksan bahtmış. Mesela tişört ve şey gömleklerin. O da yaklaşık olarak on üç do kaçtı? on üç dolar mı? on üç on dört dolar yapıyor. Bayağı ünlüymüş.
เอาวันนี้เรามาแจก sample กันนะฮะสำหรับทีม O yani.
Yani şöyle bir şeyin tanıtımı vardı. Şu adamı da getirmişler. Böyle dolaşıyorlar sokak sokak.
Kaçak çay gibi değildir ama çay neticede.
Kaçak çayın tadını hiçbir şey tutmaz.
Ama canımız çay çekti ya şu anda.
Olsa içerim var ya, bir böyle harareti alırdı. Chatuchak'ın yanında bir de Chatuchak diye bir plaza var. Ee, burası da böyle bir alışveriş meydanının olduğu, böyle pazarların olduğu bir yer. Burası daha böyle şey, üstü falan kapalı, daha serin. Buraya yönlendirirler bizi. Biraz da buraya geleceğiz. Burası da bayağı rengarenk. Her yer çok güzel ya. Marketten bol bir şey yok vallahi şehirlerde. Bangkok'ta da, Phuket'te de hep böyle sokaklarda pazarları kurmaya bayılıyorlar. Şurada akrepler var arkadaşlar, bakın. Bak.
Oha, gerçek sanmıyordum.
Vallahi canlı.
Ben gerçek sanmıyordum ya.
Vallahi hepsi canlı bak.
Sen hareket yılanı görsene.
Burada yılanlar da var bakın.
Ben ilk defa bir yılanla bu kadar
Photos take photos demişler. Fotoğraf çeken anasına küfür ediyorlar. Burada ne var? Şurada yılanlar falan var. Bayağı bir şey var buralarda. Hep hayvan satıyorlar. Bu pazar tamamen hayvan pazarıymış. Elimden geldikçe size buradaki Bangkok'taki bu pazarı göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da güzel yorumlarınızı bekliyorum. İnanılmaz kalabalıklaşmaya başladı. Bundan sonraki gezimizde de yine böyle videolar gelecek. Herkese Tayland'dan selamlar.